Barbie imajını toplayacağız. Vay be, Barbie'yi seviyorum. Ne yapsam? Tabii ya. Katalogdan uygun bir kıyafet bulalım. Vay be, bu tam bana göre. Vay be, ne kadar güzel. Bu elbiseye kesinlikle ihtiyacım var. Vay be, şoktayım resmen. Her şey pembe. İşte elbisem. Vay be, bir sürü resmen, inanılmaz. Bunu deneyeceğim. Yakında döneceğim. Vay be. Ne kadar tatlı bir elbise değil mi? Barbie tarzımı giyindim. Nasıl görünüyorum? Yakıştı mı bana? Çok tatlıyım bence. Bu elbise bana yakıştı eminim. Vay be, mükemmel görünüyorsun. Çok şıksın. Ben de bir Barbie kıyafeti istiyorum. Bir sürü. Hangisini seçsem? Aa, gözlerim daldı. Vay be, bunu istiyorum. Baksanıza, ne kadar havalı şapkası da var. Bence bana yakışacak. İşte burada. Vay be. Ne kadar havalı. Mükemmel benim için. Yakıştı mı? Gerçekten şovun başlayacağını hissediyorum. Kızlar, hazır mısınız? Ne düşünüyorsunuz? Tatlı pembe elbise ve mavi. Aa, çok heyecanlı sanırım. Sevdiniz mi? Ha? Oo, evet. Tabii ki. Çok havalı. Mükemmel olmuş. Ah, teşekkürler. Çok mutluyum. Ah. Ah, bu ne berbattı, bu ne şov ama. Aa, pardon. Herkese merhaba. Nasıl olmuş? Bu kıyafeti çok beğendim. Gerçekten ilginç. Jüri ne düşünüyor bu konuda? Nasıl değerlendirdiler? 3 tane beğeni ve bir beğenilmedi. Neden ama? Kabul etmiyorum bunu. Oo, tamamdır, o zaman değişelim. İşte böylesi çok daha iyi. Ben kazandım. Ve sıradaki tur. Rockçı tarzı bir imaja ihtiyacınız var. Yapabilir misiniz? Aa, tabii ya. Hatta bir fikrim bile var. Ne giymek istediğimi biliyorum. Hayır, bu değil. İşte burada. Tam istediğim şey. Bunu istiyorum. Vay be, mükemmel görünüyor. Bir dakika sonra böyle görüneceğime inanmıyorum. Giyinmeye gidiyorum. Hadi. Oh.
Vay be. Çok heyecanlıyım. Bu kıyafet çok havalı. Hemen bir gitar alıp solo çalmak istiyorum. Beğendiniz mi? Yorumlara yazın. Buldum. Hangi görüntünün kazanacağını biliyorum tabii ki. Şimdi katalogda bulacağım. Baksanıza çok havalı görünüyor. Hiç böyle olmamıştım. Gidip giyinelim. Vay be. Ay. Nasıl olmuş? Jüri üyeleri kesinlikle benim görüntüm karşısında eriyip gidecek. Kendimi güçlü ve inanılmaz derecede güzel hissediyorum. Şimdi ilk yarışmacıyı takdim edelim ve karşınızda Miley imajını göster. Vay canına, çok cesur görünüyor. Quentin, like, Wendy, like, Phoebe, like ve hatta Sam bile like. Tiffany'nin görünüşüne ne dersiniz? Süper görünüyor değil mi? Jüri ne diyecek acaba? Quentin. Oh, sanırım fikir ayrılığı var. Vay be, ne enerji ama. Tiffany nasıl kazanacağını biliyor. Quentin müziği beğenmedi. Wendy beğendi. Phoebe ve Sam beğenmedi. Ne? Siz beni kıskanıyorsunuz sadece, tamam mı? Bu bir çok cesur hareket. Peki kazanan kim? Miley. Şimdi gökkuşağı bir görüntü oluşturacaksınız. Bu stili seviyorum. Deneyin. Tabii ki. Zaten bir fikrim var. En parlak renkli kıyafeti istiyorum. Evet, bu bana göre. Bu kıyafetle inanılmaz parlak görüneceğim. Deneyelim mi? Ha, bu ne? Kıyafetim yok ama. O zaman kesinlikle ben kazanacağım. En iyi kıyafeti seçmek istiyorum. Bu çok siyah. Aa, bu bana göre tam gereken. Ha, durun, bu ne? Bu benim seçtiğim kıyafet değildi. Ha. Tiffany dur ama bir şeyler düşünmeliyiz. Ah, tabii ya. İşte ihtiyacı olan şey etek ve üst. Mükemmel. Ben gidip giyeceğim. Hayır olmaz. Ben ne yapacağımı biliyorum. Makas ve bant lazım bana. Okulda teknoloji dersi aldığıma göre kendi elbisemi kendim dikerim. Jüri kıyafetlerini görmek için sabırsızlanıyor. Male ve Tiffany çıkın. Vay be, görüntüleri inanılmaz. Renkler ve güzellik göz kamaştırıyor. Jüri ne düşünüyor sanırım ilginç olacak. Evet, herkes kazandı. Yani arkadaşlık birlikte kazandı. İkiniz de harika görünüyorsunuz ve tebrikler. Teşekkürler.
Kızlar, benim okulumda ve dersimde nasıl uyuyabilirsiniz? Verin bu dergileri, bu saygısızlık. Yani bu rüya mıydı? Pekala, ben başlayacağım. En iyisini ben yapacağım. Kekleri alıp bol bol kremayla kaplayacağım. İşte böyle. Ve şimdi bir sonraki. Biraz daha krema ekleyelim. Çok lezzetli olacak. Şimdi onlara pastanın nasıl pişireceğini göstereceğim. Pastam en lezzetlisi olacak. İşte böyle. Biraz daha fazla krema ve inanılmaz derecede lezzetli olacak. Peki ya kızlardan kek alırsam nasıl olur? Bence fena olmaz. Birazcık bana uçup gelsinler. Evet, iyi ki bu güçlerimi kullanabilirim. Harika oldu. Şimdi ise üzerine birazcık krema sürelim. Bir kat daha ve diğeri rengarenk katmanlar oldu. Bende de hazır işler. Devam etme zamanı. Biraz daha krema ekleyelim. Şimdi ise her şeyi düzleştirme zamanı. Pastaya çikolata eklersek nasıl olur acaba? Hadi deneyelim. Daha lezzetli olur bence. İşte biraz daha fazla lezzetli çikolata. Şimdi ise eritme zamanı. İşte böyle. Nasıl yayıldığına baksanıza. Bence harika olacak. Çok iştah açıcı. Denemek için gerçekten sabırsızlanıyorum. Şimdi ise pastamızı süsleyelim. Biraz güzellik katalım. Ve krema torbasını kullanarak bir pasta şapkası yapalım. İşte böyle daha fazla ve biraz daha. Pastanın üzerine tamamen dolduracağız. Çok lezzetli olacak. Vay be, iyi gidiyorsun ama ben daha iyisini yapacağım. Pekala, biraz sihir kullanmam gerekecek. Hadi kendimizi sihirbaz gibi hissedelim. Pastamızı meyvelerle süsleyelim. Gerçekten benim sihrim mükemmel. Çok mucizevi ve sihirli bir pastam olacak. Nasıl oldu kızlar sizce? Bence çok iyi. Pekala, pastamızı süslememiz gerekiyor. Dışarıda biraz bulut ekleyelim. İşte burada. Onu yapıştıracağım.
Mükemmel görünüyor. Şimdi ise bir gökkuşağı eklemek gerekiyor. Çok güzel oldu bence. Harika. Hadi tadına bakın.
Vay be, ne güzel pastalar yapmışsınız. Nereden başlayacağım bilmiyorum bile. Hepsi harika görünüyor. Hadi bu gökkuşağını deneyelim. Fena değil. Ve şimdi bir dilim pasta. Evet, çok güzel görünüyor. Tadı da lezzetli. Parmaklarını yersin resmen. Müthişti. Pekala, bir sonraki pastaya geçelim. Çok iştah açıcı görünüyor. Bu da çok iyi, lezzetliymiş. Ve bir tane daha var. Sonuncusu, hadi deneyelim. Vay be, nasıl da güzel görünüyor. Vay, bu harika olmuş. Mükemmel bir pasta. Tamamdır, bu kazanıyor. Anladım.
Ah, ben kazandım, gördünüz mü? Size söylemiştim, en iyisiyim.
Pekala, şimdi bir sandviç istiyorum. Kızlar, hanginiz daha iyi başarabilirse o kazanacak.
Tamamdır, başlayalım. Burada kesinlikle herkesten daha iyi başa çıkabilirim. Bir kaba ihtiyacım var. İçine un, yumurta, biraz şeker, tuz ve süt ekleyeceğiz. Her şeyi iyice karıştıralım. Mükemmel. Ah, buna da ihtiyacım olacak biraz. Sihirimi kullanacağım. Ben su güçlerine sahibim ve her şeye mavi olması gerekiyor. Bu sos çok daha iyi. Tamamdır. Ben de şimdi bir şeyler yapacağım. Sanırım kızartırsam daha güzel olur. Aa, fazla yaptım. Ah, ne kadar da komiksin. Abartmışsın. Baksana nasıl yapılır. Kütlemizi waffle makinesine döküyoruz. Mükemmel görünüyor. Ne olacağını merak ediyorum. Ne renk elde ettiğimize bakın. Ben pes etmeyeceğim. Her şeyi katmanlara ayıracağız. Katman katman keseceğiz. Şimdi ise dolguyu ekleyelim. Lezzetli ve sulu bir pastırmamız olacak ve buraya koyacağız. Şimdi sihirbaz olma zamanı geldi. Sandviçim için biraz meyveye ihtiyacım olacak. İşte böyle biraz krema ve tabii ki bir kat daha. Şöyle kapatalım ve sandviçimiz mükemmel görünecek. Dondurucum da burada. Sandviçimizi dondurucuya koyup biraz ekleyeceğiz. Kızlar, sizde işler nasıl? Sanırım her şey hazır. Çıkarma zamanı. Ah, mis koku resmen. Ah, çok sıcakmış. Her şeyi bir tabağa koyuyoruz ve lezzet için bir küçük malzeme ekleyeceğim. Harika olacak. Vanessa, bak biraz bana yardım et.
Ne kadar güzel eriyor. Biraz ateş verdiğin için teşekkürler. Tam ihtiyacım olan şey buydu. Şimdi ise kapatalım ve hazır.
Kızlar yine bir şeyler hazırlamış. Bu çok ilginç sandviçler. Onları deneyelim. Birbirinden güzeller. Baksanıza. Bununla başlayacağım. Dolgunun nasıl uzandığına bakın. Bu çok lezzetli. Gerçekten hoşuma gitti, bravo. Sıradaki. Pekala, ne var burada? Fena değil. Yani daha iyi olabilirdi. Burada ne var? Bir bıçağa ihtiyacımız olacak. Sandviçimizi ikiye bölelim. Ne kadar lezzetli görünüyor. Baksanıza şuna. Çilekler mis gibi. Hadi deneyelim. Ne kadar lezzetli. Hepsini yemek istiyorum. Kazananın adını biliyorum sanırım. Evet Tina, sen kazandın.
Ben mi? Evet, ben biliyordum. Sandviçin en lezzetli.
Pekala kızlar. Şimdi mi milkshake istiyorum. Hanginiz daha lezzetli yapar?
Pekala, ben başlayacağım. Bir portakalla ve biraz sihirle başlıyorum. Hadi gel bana. Kokteyl için biraz meyve suyu sıkalım. İşte böyle. Onlara lezzetli bir kokteyl yapmayı göstereceğim.
Ah, portakaldan sadece bir tane şeker mi kaldı anlamıyorum.
Bir portakal daha alalım ve suyunu sıkalım.
Tüm portakallarımı mı alacak?
Bir tanesi daha. İhtiyacımız var işte, sıkıyoruz. Daha fazla meyve suyu.
Kim? Tüm portakalları benden aldın. Bir kemik daha ve bir... Ah, sanırım bir fikrim var. Bir şey icat etmeye gerek yok. Çok kolay. Sadece onları alacağım çünkü onlar Juicy Balls'a çok benziyor. Ve bu harika lezzetli dondurmayı eriteceğim. O zaman çok mis bir şey olacak. Erimiş dondurmadan lezzetli kokteyl. Birazcık krema da ekleyelim. Daha fazla krema ve kapatalım. Evet, pipeti unutmayın.
Pekala, ben ne yapsam? Bir fikrim var. Benim de bir portakala ihtiyacım olacak. Bir bardak portakal suyu dökün. Daha fazla portakal suyu. Harika bir tat olacak. Şimdi ise kokteyli biraz soğutalım. Biraz daha. Ve daha fazlası. Vay be, şimdi kokteyl için bir embleme ihtiyacım var. Böyle yapıştırıyoruz. Ve kokteylim hazır. Tadına bakabilirsiniz.
Pekala, en iyi kokteylin hangisi olduğunu öğrenelim. Nereden başlasam? Bununla başlayalım. Fena koku değil. Burada ne var? Pekala, bu ne böyle? Bu da fena değil. Hoşuma gitti. Ve sırada çok ilginç bir şey görüyorum. Evet, bu en lezzetli kokteyl. Hepsini içmek istiyorum. Bu turun galibi Vanessa.
Vay vay vay, kazandım. Kızlar kokteylim en lezzetlisi çıktı. Evet.